Tepkimesine göre sekiz litre H C L çözeltisiyle en fazla on altı gram kalsiyum metali tepkime vermekteymiş. Kalsiyum metalinin mol sayısı on altı bölü kırktan kalsiyumun mol sayısı sıfır virgül dört moldür. Bu tepkimede harcanan kalsiyum miktarı sıfır virgül dört mol ise H C L miktarı sıfır virgül sekiz mol olur. H C L çözeltisinin hacmi sekiz litre verilmiş. Mol sayısı sıfır virgül sekiz olarak belirledik. H C L çözeltisinin molaritesi M bölü V'den mol sayısı sıfır virgül sekiz mol, hacmi ise sekiz litre. Buradan molarite değeri sıfır virgül bir molar olarak. Bu aynı zamanda hidrojen derişimine eşittir. O da sıfır virgül bir molar, yani on üzeri eksi bir molardır. pH değeri soruluyor. Eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi. Eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi bir molarsa buradan pH değeri bir olarak belirlenir. Doğru cevap B seçeneğidir.